Selam, nasılsın? Uzun zamandır düşünüyordum ne konuşayım, ne konuşayım diye. Biraz önce geldi aklıma. An, anda kalmak. Herhalde şu dönem en çok insanların zorlandığı, hepimizin zorlandığı şey. Tabii yıllardır konuşulan bir kavram, an meselesi. E, onun da işte iki tane hırsızı var, bir geçmiş bir gelecek. Beynin çalışma sistemi ama işte bu zamanlarda biraz zor anda kalmak, ana temas etmek, anda hissetmek. Aslında bu böyle hani birkaç öğretiyle, birkaç cümleyle başarılabilecek bir şey değil. E, çocukluktan gelen bir alışkanlığın, bir yeteneğin olması gerekiyor. An meselesi. Çok derin bir mevzu aslında. O yüzden belki insanlar işte nefes çalışmaları, meditasyonlar yapmaya çalışıyor. Ya da ne bileyim spor yapıyor, egzersiz yapıyor anda kalabilmek için. Anı e, beden hisseder. Yani bedeninin farkında olan kişi anın farkındadır. Beden farkındalığı çok kıymetli bir şey. Yani çok insanda yoktur. Mesela çoğu insan aleksitimik, yani duygularının farkında olmaz. Ya çok donuktur ya da çok böyle yüksek duygular gösterir. Bedenin farkında olmaz. Bedeninde hangi hisler var, duyular var. Uykusunu, yemeğini, düzenini ayarlayamaz. Böyle ani etkilenir her şeyden. Çok çabuk duyguya girer. Ondan sonra ama duygularını isimlendirmede, anlamada, algılamada, durup bir oraya bir bakmada zorluk çeker. Bunun yeteneği yoktur bu anlamda. Ama tabii çocuklukla alakalı. Şimdi çocukken bu göğüs kısmınızı düşünün. O ve yukarısı, işte boğazınız, kulağınız, yanaklarınız, göğsünüz, soluk burunuz. Buralar anne temasıyla sakinleşen yerler. Yani ventral vagal kompleks deniyor aslında o, o bölgeye, o sisteme. O sistem doğduğumuz andan itibaren annemizin işte şefkatli sarılması, sakin öpmesi, sakin sakin uyutması, çocuğu sakinleştirmesi, bir iki yaşına kadar hatta böyle oralara temas ediyorsa, dokunuyorsa, kokluyorsa, öpüyorsa o sistem, o ventral vagal kompleks sistem sakinleşmeye başlıyor. Yani çocuk duyguları yükseliyor ama bir taraftan da sakinleşiyor. Anne tabii sakince temas ettiğinde, ki sonrasında baba, çocuk bedenin farkında olmaya başlıyor. Bedendeki sakinliğin, mesela zihni yavaşlıyor sakinleştiği için. Anda her şeyi fark etmeye başlıyor. Temas kuruyor her şeyle. Yetişkin olduğunda da bu devam ediyor. Yani herkesin sıkıntısı, problemi var ama o yine anda kalabiliyor o kişiler. Ama böyle bunu çok yaşamamış çocuklar, bebekler büyüdüğünde, travmalı insanlar büyüdüğünde anın farkındalığı gidiyor. Yani o ufacık bir sesten irkilebilir, hızlı bir şekilde bir haberde dağılabilir. E ondan sonra küçücük bir şeyde böyle paramparça olur, duyguları yükselir filan. O dakikalarca, saatlerce sürer. E gün içinde bir sürü haber, bir sürü olay, bir sürü temas, bir sürü ayrılık, bir sürü olaya tanık oluyor insan, bu insanlar ve e, o duyguları yoğun yaşadıkları için beden farkındalıkları kalmıyor artık o insanların.
O ne çiçeği görür, ne böceği, ne işte yanında yürüyen birini ya da bir duruyorsa, bir yerde oturuyorsa, bir şey içiyorsa o manzarayı da tadamaz. İçtiğinden de tad almaz. Yani o bir ihtiyaçtır, bir şeyden kaçmak için yapıyordur onu. An bedenin farkındalığıyla gelen bir şey. O yüzden lütfen böyle bir ara ara bir durun. Bir bakın ne oluyor? Omzunuzda, ayağınızda, zihninizde, beyninizde, kalbinizde, kalçanızda, göğsünüzde, elinizde, ayağınızda ne oluyor? Bir hissetmeye çalışın. Sabit durmaktan bahsetmiyorum. Zihnen de oraya temas etmek. Biz çok böyle bedenimizi dinleyen, duran insanlar değiliz. Bedenimiz bir baş edilmez bir problem çıktığında odağımız oraya, ilgimiz oraya gidiyor. Sonra onunla uğraşıyoruz. O aslında bir sinyal veriyor. Bir yerdeki bir ağrı, ondan sonra bir problem. Aslında insanı sürekli e bak bir şeyleri hallet. Yani bak bak bir şeyler oluyor. Bir baş ağrısı. Mesela aleksitimik bireylerde migren, ondan sonra fibromiyalji, ondan sonra beden ağrıları, geçmeyen ağrılar çok fazla olur. Onlar birikmiş duygulardır. Çünkü kişi anda duramıyordur. Bedenini dinlemiyordur. Beden çok kıymetli. E tabi eskilerde bu kadar belki şeyler yoktu. Niye? Yani hani bu tip yeni yeni işte problemler türedi. Hastalık isimleri var artık. Daha çok duruyorlardı belki. Daha çok temas ediyorlardı kendilerine. Biraz bunu geliştirmek kıymetli. Şu an mesela. Yani bedende ne oluyor, ne hissediyorsun? Bir baksana. Kulağın, burnun, boynun, omuzların, kolların, ellerin, sırtın ne akıyor gidiyor. E sen bedenine temas edersen, dikkatin orada olursa zihin bir süre sonra anda kalmaya başlıyor işte. Lütfen bunu ihmal etmeyin. Çok kıymetli. Bedene davet etmek gibi kendine. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ağrıyan bir yer, yoğun bir yer. Yani dikkati oraya verdiğinizde illa onu değiştirmeye, geçirmeye çalışmayın. Hissedin. Duyu deniyor buna. Hissetmek, algılamak. Bedene taşındıkça, yani dikkatini ara ara verdikçe ana da taşınırsın. Bir anda böyle farkındalığın artmaya başlar. Bir sakinleşirsin. İhtiyacın olan bu zaten. Bir sürü şey olabilir hayatında. Evet, bir sürü olaylar ama bunu yapmak lazım. Gel. Ne oluyor? Bedeninde ne oluyor? E çok duruyoruz, çok yani böyle sürekli olaylar, hikayeler, işte bu kaygılar, korkular filan. Durup bir dinlemiyoruz, bir bakmıyoruz ne oluyor. Geçiyor onlar, içimizde duyguları yerleşiyor ama yani hani unuttuk zannediyoruz. Beyin unutmuyor onları. O ağır etkilendiği duyguları. Tutuyor bir yerde, taşıyor. Atıyor bir yerlere, bedenin bir yerlerine, bir dur diyor. Bazen zihin karışıyor, olaylar şeklinde dönüyor bu kötü duygular mesela. Yani içinde çok fazla üzüntü, öfke, yalnızlık, korku, endişe varsa dış dünyada somut bir olaya dönüşüyor. Beynimiz onu yaratıyor çünkü ve karşılığı geliyor onun.
O yüzden ara ara durmak, bedene bir bakmak, dakikalarca böyle her bir noktasını hissetmeye çalışmak. Bakın çok kolay bir şey gibi anlatıyorum ama çok zor bir şey. Yani ben boynunuza odaklanın dediğimde iki üç saniye odaklanırsınız. Sonra aklınıza bambaşka şeyler gelir. Çok fazla dikkatini veremiyorsan ve sürekli başka başka düşünceler, duygular geliyorsa burada bir problem var demektir. Tüm bedeni tarayabilme, dikkat oraya verebilme, yani bir on dakika on beş dakika böyle odaklanabilme yeteneği insanları bedenen ve ruhen çok sağlıklı kılar. Lütfen bu egzersizi unutmayın. Bedeniniz çok kıymetli. Bedeniniz beyninizi taşıyor ve tümüyle aslında bir ruh. Bu kadar ayrışması ve bu kadar bedenle ruhun uzaklarda olması iyi bir şey değil. Onu bir araya getirmek gerekiyor. O yüzden insanlar hastalandığında zihinsel dikkati bedene yaklaşır. Ya yaş aldıkça artan şey bu yüzdendir. Yaş alınca yaşlanmanın getirdiği problemler, engeller vardır ve kişi bedene daha çok dikkat etmeye başlar. Çocuklar, ergenler bakmaz ki bedenine. Kanasın, çarpsın, etsin, o geçer. Ama yaş aldıkça bedene davet artıyor. E bunu yaşa bağlamayıp bence zihinsel bir yeteneğe dönüştürmek elimizde diye düşünüyorum. Ve bunu yaparken lütfen bir bakın ne oluyor etrafta? Kim var, ne var? Nasıl bir gölgesi var? Nasıl bir duruşu var? Nasıl bir rengi var? Ne hissettiriyor, nasıl algılıyorsun? Etrafında olanlar. Bir çevrene bak şu an. Neredesin bilmiyorum. Belki evdesin. Etrafta bir koltuk, yastık, televizyon, bir kumanda, bir masa, bir bardak, bir şey var. Belki dışarıdasın. Binalar, arabalar. Bir dur, bir bak. Bir incele. Ne oluyor? Nasıllar? İşte dikkatini oraya vermeye başladığında orada kalabilmektir an. Ve bir süre sonra zaten bir duyuya, duyguya girmeye başlıyor bedenin ve ruhun. Bunu yapamıyoruz. Hızlı geçiyoruz. Hızlı. İhtiyacımız bu. Mesela sadece spiritüel yaklaşım ya da psikolojik bir yaklaşım olarak düşünmeyin. Bütün dinlere bakın. İbadetlerinde de durma vardır. Namaz kılarken, dua ederken, günah çıkarırken, vaaz dinlerken, ondan sonra dua dinlerken, hatta oruç tutarken bile bir durma, bir durur kişi. Yani o inancına göre bir Budizm'e bak mesela. Orada da bir durma. İnancına göre duasını eder, ibadetini yapar ama bedene bir kalır. Bedene bir dinler, bir durur. Zihin bir şeyleri söylerken, okurken, içinden geçerken bedene dikkat artar. Bir oturuşu vardır, bir duruşu vardır. Bütün ritüellerde de vardır bu. Kıymetli, çok kıymetli. Zihinsel sakinliktir ana getiren insanı. Çok zor deme Allah aşkına ya. Şu var bu var. Biliyorum. Çok fazla maddi, manevi, dış olaylar bilmem çok fazla haklısın. Gerçekten haklısın. Ama bu çok kıymetli. Bunun ekonomiyle onunla bununla alakası yok.
Paralı değil, kendin yapabileceğin bir şey. Bu senin zihnin için önemli. Bu zor günlerin en azından geçebilmesi için kendine yapacağın bir yatırımdır aslında. Bedene bir gelmek, bir anda kalmak. Her gün böyle bir on dakika en azından. Durmak. Ne oluyor, ne hissediyorum? Neremde ne var, ne ağrım var, ne yoğunluğum var, hangi his var? Bir dur lütfen, olur mu? Bir bak, bir taşın oraya. En azından bunu dinledikten sonra iyi bak kendine, bedenine. Hadi her gün on dakika anda kalmalar sana ve bana.